Size bir şey, işte bu imam mesela. İmam ya da birinin görevlisi. Bunun gibi kaç tane var? Bir şey göstereceğim şimdi. Adam diyor ki yangında diyor al tekbiri getir yeter diyor. Tekbir getir yeter. Ne gidiyorsun itfaiye itfaiye diyor ya. Tekbir getir, Mekke'den Medine'den gelir birileri söndürür diyor. İyiler var, cinler var, Müslümanlar var. Zihniyet. Ya bu adamı direkt bu konuşmasından dolayı suç sayılır ve cezaevine atılması gerekir. İhtişam için. İhtişam için. Suç. Yangında itfaiye aramayın, tekbir getirin demek suçtur, suç. İnsanların ölümüne sebebiyet verecek suç. Bu suçu işleyen kişiyi direkt içeri atmak lazım. Bakın şimdi ne diyor adam? Bunun gibi çok. Burası geldi, bunu izliyoruz arkadaşlar. Bakın adam diyor ki ya yangınla ilgili konuşuyor. Müslüman işte.
Video da vardı. Gerçekten yangın olmuştu bir ormanda. Hemen tekbir getiriyorlardı. Yangın kendi kendine söndü. Video var, video. İnanmak istemeyenler baksın. Ya o videoda olmasa Resulullah'ın sözü var burada. Sen denileni yap. Allah'ın görünmeyen orduları var. Melekler var. Müslüman cinler var. Evliyalar var. Bir evliya gelir Mekke'den Medine'den bir kova su döker. Kardeşim sen işine bak. Sen denileni yap. İtfaiye çağırmadan önce tekbir getir. Yangın gördüğün zaman tekbir getir. Tekbir söndürür diyor. Bitti.
Muhammed bunu söylüyor. Bitti.
Bunların dedeleri var ya hani bize hurafe
Bak bu da aynısını konuşuyor. Neyse atalım gitsin bunları. Tiksiniyorum. İğreniyorum. İnsanlık adına yani iğreniyorum. Tiksiniyorum bunlardan. Gerçekten insanlık adına iğreniyorum, tiksiniyorum bunlardan. Nefret ediyorum. Bir yandan da seviyorum. Kurtarmaya çalışıyorum. Bir yönüyle nefret ediyorum. Bir yönüyle kurtarmaya çalışıyorum. Kendi çapımda. Bu bir dişli. İnsanları çarkın arasında ezen üzüm gibi, şarabını çıkar veren üzüm var ya, onun gibi ezen bir dişli. Din dişlisi. İnsanın onurunu, haysiyetini, yaşama sevgisini, doğa sevgisini, hayvan sevgisini, kardeşliği, barışı, demokrasiyi tamamen yok eden, kin ve nefret yükleyen insanlara ve insanların ezilmesi için bir sopa gibi kullanılan, nefret ettiğim bir yapı, olgu, din.